Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasrımıza hitap eden Tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Tarihçi Hayat sayfa dört yüz seksen iki. Altıncı kısım Emirdağ Hayatı, Emirdağ'daki mektuplardan bir kısmı. Büyük bir makamda bir kumandan ve ehemmiyetli bir zatın ehemmiyetli mektubuna mecburi bir cevaptır. Bismihi Subhanehu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bilmukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bence bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanı kurtarmaktır. Başkaların, başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Yani hizmeti Nuriye ve Kur'aniye. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekinin. Tevazu, mahviyet ve terk-i enaniyet, alçak gönüllülük bu zamanda ehli hakikata lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan, kendini beğenmişlikten ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat mahviyetkârane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Evet, nefsini itham etmek çok önemli. Çünkü Yusuf Aleyhisselam bile nefsine güvenmiyor, Allah'a sığınıyor. Sizin gibi ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Senin rüyalarının da bir rüyalarının bir tabiri de bu noktalardan seni tebşir etmektir, müjdelemektir. Risale-i Nur eczalarında tarikat hakikatına dair Telvihat-ı Tis'a nabındaki adındaki Risale'yi elde edip bakınız. Evet, tarikatın güzelliklerini orada anlatıyor Üstad. Hem zatınız gibi metin ve imanlı ve hakikatli zatlar Risale-i Nur dairesine giriniz. Çünkü bu asırda Risale-i Nur bütün tehacümata, hücumlara karşı mağlup olmadı, yenilmedi.
En muannit inatçı düşmanlarına da serbestiyetini resmen teslim ettirdi. Hatta iki seneden beri büyük makamatlar ve adliyeler tetkikat neticesinde Risale-i Nur'un serbestiyetini tasdik ve mahrem ve gayri mahrem, gizli ve gizli olmayan bütün eczalarını sahiplerine teslime karar verdiler. Risale-i Nur'un mesleki sair tarikatlar, meslekler gibi mağlup olmayarak, belki galebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bir mucize-i manevi Kur'ani olduğunu ispat eder. O dairenin haricinde ekseriyet de bu memlekette ve hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet veya mağrubane perde altında veya bid'alara müsamaha suretinde veya tevilat ile bir nevi tahribat içinde hizmeti dine edilebilir diye hadisat bize kanaat vermiş. Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebat, sebatkârane Risale-i Nur'a şakird ol. Ta binler belki yüz binler şakirtlerin şirketi manevi uhreviyelerine, ahirete dair sevaplarına hissedar ol. Ta senin hayırların, iyiliklerin cüziyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam kârlı bir ticaret olsun. Yani enaniyetini erit, buz parçası olan enaniyetini erit, bir havuza sahip ol. Said Nursi. Muhtemelen tarikat ehli bir kardeşimize, abimize yapılan bir nasihat bu üstad tarafından. Yani diğer tarikatlarda Risale-i Nur'a şakirt olmalıdırlar. Çünkü bu zaman imanı kurtarmak zamanı dehşetli olduğundan ve korumak dehşetli olduğundan Risale-i Nur mizanlarıyla imanı korumak için çalışmak ve gayret etmek, azamı gayret sarf etmek gerekiyor. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Çok mübarek, çok kıymettar, çok sevgili Üstadımız Hazretleri. Elhamdülillah bu sene Isparta'daki talebelerinizi dünyevi meşagil daha çok gaflete sokmadı. Hizmet-i Nuriye'deki gayretlerimiz ciddi bir surette devam ediyor. Her birimizin kalplerimizdeki nura karşı İncizap simalarımızda okunuyor. Bağlılık. Sanki bu talebelerinizin kalpleri sevinçle doludur. Evet sevgili üstadımız, bütün talebeleriniz hep birden diyorlar, liyakatsızlığımız, layık olmayışımız, hiçliğimiz ile beraber safiyana istihdam edildiğimiz bu hizmeti Nuriye'de bedi çok güzel bir su üstada hem talebe, bedi bir üstada hem talebe hem katip hem muhatap hem naşir yazıcı, hem mücahit hem halka nasih nasihat verici, hem hakka abid kul olmak gibi cihan değer güzelliklerin hepsini birden bize veren Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Elhamdülillah ala kulli hal. Ve bu yapmak istediğimiz şükürler dahi Halikimizin, yaratıcımızın fazlıyla kalbimize giren bir ihsan olduğunu tahattür eden, hatırlayan, biz talebelerinizin kalplerini sürur ve sevinçle dolduruyor, mutluluk veriyor. Masum Nursluların üstadımızın küçüklüğünde geçirdikleri hayatın müteşekkirane bir tarzı hal ve etra, etvarımızda okunuyor, tavırlarımızda okunuyor. Hudutsuz şükürler, nihayetsiz senalar olsun o Zat-ı Zülcelal'e ki bizleri cehli mutlak cehalet, mutlak cehalet, cehli mutlak derelerinden, isyan ve küfran bataklıklarından lütfu keremiyle çıkarıp gözleri kamaştıran en parlak bir nura, iman bilgi ışığına, nura talebe etmiştir. Eğer sevgili üstadımız iktiran tabir edilen iki nimetin birlikte gelmesi tarzında, iktira, iktiran tabir edilen iki nimetin beraber geldiğini daha evvelden bize izah etmeseydi, çok minnettarlıklarımızı kalplerimize tercüman olan kalemlerimizden okuyacaklardı. Evet sevgili üstadımız, biz kendimize bakıyoruz, Risale-i Nur'a muhatap olamıyoruz. Buna rağmen ihtiyaç şiddetlendikçe Halik-i Rahim'in merhametli tecellilerini müşahede ediyoruz. Kalbi üstad parlak bir ayine, bir mazhar bir makes, lisan üstad âli bir mübelli, tebliğci, bir muallim öğretmen, bir mürşit eğitici, öğretici. Hal üstad tecessüm etmiş, cisimleşmiş, en güzel bir örnek, bir numune, bir misal oluyor. Tavaifi beşerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor.
İnsanlığın tavafi ve şerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor. İşte yedi seneden beri ateş püsküren zalim beşerin, insanlığın hali bugün daha çok ızdıraplı bir hale girmiş bulunuyor. Her bir zi idrak idrak sahibi acaba yarın ne olacak düşüncesiyle kulaklarını radyoların ağızlarına koymuşlar, mütehayyir duruyorlar hayretler içerisinde. Yani Dünya Savaşı'nı takip ederken o zaman insanlar radyo lisanıyla namazı niyazı bırakıp radyo dinliyorlarmış. Şark'ta Japonların mağlup olmasıyla dünyanın salahı, selameti ve emn emana kavuşması beklenirken deccalane bir hareket şimalde kendini gösterdiği görülüyor. Şu vaziyet herkesi heyecana, endişeye sevk ediyor. İstikbalin zulmetlerine, karanlıklarına gittiği zannıyla merakla radyoları takibe koşturuyor. Lillahilhamd Risale-i Nur âli beyanatıyla ruhlarımızı teskin ediyor. Hakiki dersleriyle kalplerimizi tatmin ediyor. İşte bugün de meydana çıkan bu dehşetli cereyanı ancak ve ancak Hristiyanlık aleminin Müslümanlıkla ittihadı, birleşmesi, yani İncil Kur'an ile ittihad ederek ve Kur'an'a tabi olması neticesi elde edilecek semavi bir kuvvetle mağlup edileceği işar buyuruluyor ki, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da vüruduna intizar etmek zamanının geldiğini mana işarıyla ihtar ediyor. Mesmuata göre bugünkü Amerika, aktar aleme tetkikat için gönderdiği dört heyetten birisini bugünkü beşeriyetin insanın saadetini temin edecek salim bir din taharrisine memur etmiştir. Bu ise mücedditliğini mahkeme lisanıyla her tarafa ilan eden Risale-i Nur, bu muzdarip perişan beşeriyetin insanın en büyük bir saadeti olacağını olacağına imanımız pek kuvvetlidir. Ve evet öyle oldu. Asırlar bunu ispat eyledi. Sevgili Üstadımız başımızda ve en âli hakikatları taşıyan ve Kur'an'ın en yüksek ve mübarek tesiri, tefsiri bulunan Risale-i Nur elimizde okudu, oldukça sevinçlerimiz had ve hududa alınmaz. <clears throat> İşte bu hakikatların her bir cüzü sahayı faaliyete çıksa, her tarafta merakla, zevkle kendini okutturuyor. Buna bariz deliller pek çok var. Hususiyle inkârı haşr mefkuresini mağlup eden otuzuncu mağlup eden onuncu söz, matbu nüshaları ve bilhassa gizli tabi edildiği halde kendini serbest okutan ve takviye imanda pek yüksek harikaları taşıyan Ayet-ül Kübra risaleleri ve inkâr-ı uluhiyet mefkuresini zir-i zever eden külliyatı, Nur, Hüccetül Baliga ve meyve gibi eczaları meydanda. İnşallah Kur'an'ın etrafına çevrilmek istenen imansızlığın emansız suru, surunu Sedini Risale-i Nur temelinden kaldıracak, imansızın emansız ateşini söndürüp ab-ı hayat bahşeden şarab-ı Kevser'ini bütün dünyaya emanlı iman vermekte içirecektir. El-Bâgî huvel-Bâgî, talebeniz Ahmet Hüsrev Altınbaşak. Allah ebeden razı olsun cümlesinden. <clears throat> Bismihi Subhanehu Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daime. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin bayramlarınızı tekrar ve tekrar tebrik ediyoruz. Gayet ehemmiyetli iki meseleyi sizlere zekavetinize itimaden, Risale-i Nur'da mütefekkir, müteferrikan parçaları bulunmalarına binaen gayet muhtasar konuşacağım. Ayrı ayrı parçalara müteferrikan. Birincisi, Risale-i Nur'un hakiki ve hakikatli bir şakirdi bulunan ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın katibi yazıcısı bu defa yazdığı mektupta haddimden bin derece ziyade hüsnü zannına istinaden güzel düşüncesine binaen bir hakikat soruyor. Risale-i Nur'un şahsı manesinin gayet ehemmiyetli bir ve kutsi vazifesini ve hilafeti nübüvvetin ve gayet ulvi vazifelerinden bir vazifesini benim adi şahsımda üstadı noktasından bir cilvesini gördüğünden bana o hilafeti manevenin bir mazharı nazarıyla bakmak istiyor. Evvela. <clears throat> Evet. Baki bir hakikat fani şahsiyetler üstüne bina edilmez. Edilse hakikata zulümdür. Her cihetle kemalde ve devamda bulunan bir vazife çürüme ve çürütülmeye maruz ve müptela şahsiyetlerle bağlanmaz. Bağlansa vazifeye ehemmiyetli zarardır. Saniyen <coughs> Risale-i Nur'un tezahürü yalnız tercümanın fikriyle veyahut onun ihtiyacı manevi lisanıyla Kur'an'dan gelmiş. Yalnız o tercümanın üstadına, yeteneklerine bakan feyizler değil, belki o tercümanın muhatapları ve dersi Kur'an'da arkadaşlar olan halis ve metin ve sadık zatların o feyizleri ruhen istemeleri ve kabul ve tasdik ve tatbik etmeleri gibi çok cihetlerle o tercümanın üstadından çok ziyade o nurların zuhuruna, meydana gelmesine medar oldukları gibi Risale-i Nur'un ve şakirtlerinin şahs-ı manesinin hakikatını onlar teşkil ediyorlar.
Evet, Risale-i Nur'un ve şakirtlerinin, talebelerinin şahs-ı manevisini, manesinin hakikatını onlar teşkil ediyorlar. Tercümanın da içinde bir hissesi var. Eğer ihlassızlıkla bozmazsa bir takaddüm, öne geçme şerefi bulunabilir. Ki var zaten. Salisen bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatin şahs-ı manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Yani manevi alemde bir cihat, bir savaş var. O manevi alemde tek bir ferdin dehası ne kadar yüksek de olsa o manevi alemde dalalet ehlinin fikirleri asılsız bile olsa yani mağlup olabilir yani ehli iman. O yüzden cemaat ile, kuvvet ile, şahs-ı manevi ile mücadele bir cihat hükmündedir. Salisen bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatin şahsı manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Onun için o mübarek kardeşimin yazdığı gibi alem İslam'ı bir cihette tenvir edecek, aydınlatacak ve kutsi bir dehanın nurları olan bir vazife-i imaniye, iman vazifesi, biçare zayıf mağlup, hadsiz düşmanları ve onu ihanetle, hakaretle çürütmeye çalışan muannit hasımları bulunan bir şahsa yüklenmez. Yüklense o kusurlu şahıs ihanet derbeleriyle düşmanlar tarafından sarsılsa o yük düşer, dağılır. Rabian eski zamandan beri çok zatlar üstadını veya mürşidini veya muallimini, öğretmenini veya reisini kıymeti, kıymeti şahsiyetlerinden çok ziyade hüsnü zannetmeleri, dersinden ve irşadından istifadeye vesile olması noktasında o pek fazla hüsnü zanlar bir derece kabul edilmiş. Hilaf-ı vakadır diye tenkit edilmezdi. Fakat şimdi Risale-i Nur şakirtlerine layık bir üstada muvafık ulvi mertebe ve fazileti biçare kusurlu bu şahsında kabul ettikleri sebebiyle gayret ve şevkleriyle çalışmaları bu noktada haddinden ziyade hüsnü zanlara kabul edilebilir. Fakat Risale-i Nur'un şahsı manesinin malı olarak elimde bulunuyor diye bilmek gerektir. Fakat başka zındıklar ve ehli dalalet, imanslar ve ehli siyaset ve ehli gaflet, hatta safi kalp ehli diyanet, şahsa fazla ehemmiyet verdikleri cihetinde, haksızlar o şahsı çürütmekle hakikatlara darbe vurmak ve o nurlara benim gibi bir biçareyi çaresi ned madem, maden kaynak zannederek bütün kuvvetleriyle beni çürütüp o nurları söndürmeye ve safi kalpleri de inandırmaya çalışıyorlar. Ez cümle ikinci meselede bir hadise bu hakikati gösteriyor. İkinci mesele.
Bayramın ikinci gününe teneffüs için, hava almak için kırlara çıktığım zaman ehemmiyetli bir memur tarafından beş vecihle kanunsuz bir taarruza maruz kaldım. Cenab-ı Hak rahmet ve kerem ile belime başıma yüklenen Risale-i Nur eczalarını ve ruhuma ve kalbime yüklenen şakirtlerinin haysiyet ve izzet ve rahatlarını muhafaza için fevkalade bir tahammül ve sabur ihsan eyledi. Yoksa bir plan neticesinde beni hiddete getirip Risale-i Nur'un bahusus Ayet-ül Kübra'nın fütühatına, genişlenmesine dairenin karşı bir perde çekmek olduğu tahakkuk etti, anlaşıldı. Sakın sakın hiç kederlenmeyiniz, merak etmeyiniz, hem telaş etmeyiniz, hem bana acımayınız. Şeksiz şüphesiz inayet ilahiye perde altında bizi muhafaza etmekte. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ayetine mazhar etsin. Onların o planları da yine akim kaldı, neticesiz kaldı. Fakat bu vilayette doğrudan doğruya büyük bir makamdan kuvvet alıp şahsımla uğraşanlar var. Eğer mümkün olsa buranın havasıyla hiç imtizaç edemediğim cihetini vesile edip münasip bir yere naklime Denizli Mahkemesi'ni ve Ankara Temyiz Mahkemelerini vasıta yapıp çalışmak lazım geliyor. Ben kendim yapamadığım için benden bana daha ziyade alakadar deniz dostları teşebbüs etseler iyi olur. Hiç olmazsa onların hapsine bir daha bahaneyle beni alsınlar. Bediüzzaman Said Nursi. <clears throat> Evet. Tazyikat o kadar dehşetli ki hapse girmeyi arzu ediyor Üstad. Bismihi Subhanehu. Aziz Sıddık Sebatkar muhlis kardeşlerim. Hem maddi hem manevi hem nefsim hem benimle temas edenler gayet ehemmiyetli benden sual ediyorlar ki, neden herkese muhalif olarak hiç kimsenin yapmadığı gibi sana yardım edecek çok ehemmiyetli kuvvetlere bakmıyorsun, istigna gösteriyorsun. <clears throat> Ve herkes müştak ve talip olduğu ve Risale-i Nur'un intişarına, fütuhatına çok hizmet edeceğine o Risale-i Nur, şakirtlerin hasları müttefik oldukları ve senden kabul ettikleri büyük makamları kabul etmiyorsun. Şiddetle çekiniyorsun. El cevap. Bu zamanda ehli iman öyle bir hakikata muhtaçtırlar ki kainatta hiçbir şey alet ve tabi ve basamak olamaz ve hiçbir garaz ve maksat onu kirletemez ve hiçbir şüphe ve felsefe onu mağlup edemez. Bir tarzda iman hakikatlerini ders versin. Umum ehli imanın bin seneden beri teraküm etmiş dalaletlerin hücumuna karşı imanları muhafaza edilsin.
İşte bu nokta içindir ki, dahili ve harici yardımcılar ve ehemmiyetli kuvvetlerine Risale-i Nur ehemmiyet vermiyor. Onları arayıp tabi olmuyor. Ta avam ehli imanın nazarında hayatı dünyeviyenin bazı gayelerine basamak olmasın ve doğrudan doğru hayatı bakiyeden başka hiçbir şeye alet olmadığından fevkalade kuvveti ve hakikatı hücum eden şüpheleri ve tereddütleri izale eylesin. Ama manevi ve makbul ve zararsız ve bütün ehli hakikatın istedikleri nurani makamlar ve uhrevi rütbelerden halis kardeşlerimizden hüsnü zanla verilen ve ihlasınıza zarar gelmediği halde eğer kabul etsen reddedilmeyecek derecede senetler, hüccetler bulunduğu halde sen değil tevazu ve mahviyetle belki şiddet ve hiddetle ve o makamı sana veren kardeşlerinin hatırını kırmakla o rütbelerden ve makamlardan kaçıyorsun. Neden? El cevap. Nasıl ki ehli hamiyet bir insan dostların hayatını kurtarmak için kendini feda eder. Öyle de ehli imanın hayatı ebediyelerini tehlikeli düşmanlardan muhafaza etmek için lüzum olsa hem lüzum var, kendim değil yalnız layık olmadığım o makamları belki hakiki hayat ebediyenin makamlarını dahi feda etmeye Risale-i Nur'dan aldım. Dersi şefkat cihetiyle terk ederim. Evet, her vakit hususan bu zamanda ve bilhassa dalaletten gelen gafleti umumiyede ve siyaset ve felsefenin galebesinde ve enaniyet ve hotfuruşluğun heyecanlı asrında büyük makamlar her şeyi kendine tabi ve basamak yapar. Hatta dünyevi makamlar için dahi mukaddesatını alet yapar. Manevi makamlar olsa daha ziyade alet eder. Umumun nazarında kendini muhafaza etmek ve o makamlara kendini yaklaştırmak için bazı kutsi hizmetlerini ve hakikatlerini basamak ve vesile yapıyor diye itham altında kalıp neşrettiği hakikatler dahi tereddütler ile revacı zedelenir. Şahsa makama faydası var bir ise revaçsızlıkla umuma zararı bindir. Elhasıl hakikat ihlas benim için şan-ı şerefe ve maddi ve manevi rütbelere vesile olabilen şeylerden beni men ediyor, yasaklıyor. Hizmet-i Nuriye gerçi büyük zarar olur. Fakat kemiyet keyfiyete nispeten ehemmiyetsiz olduğundan, adet yoktuğu ihlasa nispeten ehemmiyetsiz olduğundan halis bir hadim hizmetçi olarak hakikat ihlas ile her şeyin fevkinde hakiki manayı on adama ders vermek, büyük bir kutbiyetle binler adam irşad etmekten daha emniyetli görüyorum.
Çünkü o on adam tam o hakikati her şeyin fevkinde gördüklerinden sebat edip, o çekirdekler hükmünde olan kalpleri birer ağaç olabilirler. Fakat o binler adam dünyadan ve felsefeden gelen şüpheler ve vesveseler ile o kutbun derslerini hususi makamından ve hususi hissiyatından geliyor nazarıyla bakıp mağlup olarak dağıtılabilirler diye hizmetkarlığını, hizmetkarlığı makamatlara tercih ediyorum. Hatta bu defa bana beş vecihle kanunsuz bayramda düşmanlarımın planıyla bana ihanet eden o malum adama şimdilik bir bela gelmesin diye telaş ettim. Çünkü mesele şaşalandığı için doğrudan doğruya avamına halk tabakası bana makam verip harika bir keramet sahibidirler diye dedim. Ya Rabbi, bunu ıslah et veya cezasını ver, fakat böyle keramete vari bir surette olmasın. Bu münasebette bir şey beyan edeceğim. Şöyle ki, bu defa mahkemeden bana teslim olunan talebelerin mektupları içinde çok imzalar üstünde bulunan bir mektup gördüm. Belki lahikaya girmiş Risale-i Nur'un şakirtlerinin maişet cihetindeki bereketine, Risale-i Nur şakirtlerinin yani talebelerinin maişet cihetindeki, geçim cihetindeki bereketine ve bazılarının tokatlarına dairdi. Burada aynen Kastamonu'daki tokat yiyenler gibi şüphe kalmamış beş adam aynen burada da tokat yediler. Said Nursi. <clears throat> Sayfa dört yüz doksanda kaldık. Bu konuyu da başka bir videoda okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alamin. Allah razı olsun. El Fatiha.